Standart yarı hücre indirgenme potansiyelleri nasıl belirleniyor? Burada referans elektrodumuz hidrojen. Bundan bahsedeceğiz. Tabi burada standart diyorsak hemen ortaya koyalım. 25 derece Celsius sıcaklık, 1 atmosfer dış basınç ve 1 molarlık bir çözelti derişimi olması gerekiyor standart koşulların sağlanması için. Şimdi bunlar nasıl belirleniyor? Bundan bir bahsedelim. Öncelikle bu kendinden gerçekleşen redoks tepkimeler için biz elektrik enerjisini, yani burada tabii ki şeyi söylüyoruz değil mi? Hani elektrik enerjisi açığa çıkma olayı var. Ve burada bir potansiyel farkın oluşması gerekir. Bu potansiyel farkın ne kadar olduğu bununla ilgili. Şimdi burada biz bunu, bu hücre potansiyelini E pil olarak göstereceğiz ama standart koşullardan bahsediyorsak biz bunu E0 pil olarak bahsedeceğiz ki standart koşulları az önce söyledim. 25 derece Celsius 1 atmosfer basınç ve 1 molarlık çözeltideki okunan pil potansiyelini biz E0 pil diyoruz. Peki biz bunları nasıl belirleriz? Burada bir potansiyel fark olacaksa yarı hücrelerde bu potansiyel farkları tek başına ölçmek tabii ki imkansızdır. Çünkü tek başına bir akım çıkmayacak ortaya, yani bir potansiyel fark olmayacak. Burada bizim referans olarak alacağımız bir elektrot olmalı. Referans elektrotun potansiyelini biz 0 kabul etmemiz lazım. Biz burada işte referans olarak aldığımız elektrota biz hidrojen elektrot diyoruz. Standart hidrojen elektrodu da SHE ile göstereceğiz. SHE yani standart hidrojen elektrot içerisine bir platin tel daldırılmış 1 molarlık H artı iyonu içeren bir çözeltiye, örneğin 1 molarlık hidroklorik asit çözeltisine daldırılmış 1 atmosfer basınçta ve 25 derece Celsius'ta hidrojen gazı gönderilmesiyle elde edilir. İşte şöyle bir şekli var. 1 atmosfer basınçta hidrojen gazını gönderiyorum. 1 molarlık çözelti üzerine gönderiyorum ve 25 derece Celsius sıcaklığında bu işlemi yaptığımda buradaki indirgenme olayında, ki burada bir indirgenme olayı gerçekleşecek. 2 tane H artı iyonu 2 tane elektron alıp hidrojen gazına dönüşecek ve bu burada bir gaz kabarcığı açığa çıkacak. İşte biz bunun değerine, bu gaz moleküllerinin çıktığı tepkimenin pil potansiyelinin biz standart koşullarda 0 volt, hatta 0,000 volt olarak kabul ediyoruz. Yani bu kadar sıfır, artık anla sen onu. Tamamen sıfır olarak kabul ettiğimizi düşün. Buna karşılık karşısına işte diğer elektrotları koyuyorum. Mesela diyelim ki çinkoyu koyuyorum karşısına. Çinkoyu koyduğumda bir bakıyorum elektronlar çinkodan hidrojene doğru gidiyor. O zaman ben buradan şu anlamı çıkartıyorum. Çinko hidrojenden aktiftir diyorum. Hidrojenden aktif olduğuna göre burada okuduğum 0,76 voltluk değer çinkonun yükseltgenme pil potansiyel değeri olacak. Neden? Çünkü ben hidrojeni referans olarak 0 olarak kabul ettim ve burada gaz kabarcıklarının çıktığını görüyorum. Ben bunu tepkimenin denklemini yazacak olursam Ölçülen pil değerini ben 0,76 olarak ölçüyorum. Orayı 0 ayarladığım için. Çinko'da bir azalma meydana geliyor. Hidrojen iyonlarının derişimleri bir azalma meydana geliyor ve bir gaz kabarcığı çıkıyorsa çinkoda yükseltgenme olmuş demektir. Ve ben bunun potansiyelini bilmiyorum diyelim ki X diyelim buna. Ama katotta meydana gelen pil potansiyelini biliyorum. 0,00 volttu. Bu tepkimeyi topladığımda 0,76 volt olarak ölçüyorsam o zaman buradaki X değerini de 0,76 volt olarak ölçüyor. Dolayısıyla ben burada çinkonun yükseltgenme potansiyelini bu şekilde hesaplamış oluyorum. Yani burada tabii şu da önemli. E pil değerini hesaplarken yükseltgenme ile indirgenme pil potansiyelinin toplamıdır. İndirgenmem 0, yükseltgenme x dedim. Şurası 0,76 çıktığına göre demek ki çinkonun yükseltgenme pil potansiyeli artı 0,76 volt olarak ölçülüyor. Ben aynı işlemi bakır üzerinden yaparsam bu sefer işler biraz tersine dönüyor. Gördüğün gibi elektronlar hidrojenden bakıra doğru gittiği için burası anot, burası katot olmuş oluyor bu sefer. O zaman burada bir gaz kabarcığı çıkışı söz konusu değil. Hidrojen gazı gönderdiğimde ortama hidrojen iyonu verildiğini görüyorum. Yani burada bir yükseltgenme olayı oluyor. Burada ise bakır çözeltisi içerisinde dağıldırdığım için bunu bakırda bir indirgenme meydana geliyor. Burada ölçtüğüm pil potansiyel değeri 0,34. Zaten bu değer eksi olamaz. Bakır kütlesinin arttığını görüyorum. Burada o zaman bir katot olarak davranıyor bakır. Hidrojen iyon derişiminde arttığını görüyorum. Buradaki değerleri yazdığımda katotta indirgenme, anotta yükseltgenme olduğunda yükseltgenme 0, anotu bilmiyorum, katotu bilmiyorum, x diyeceğim. Ve bunun toplamı 0,34 olarak çıkmış. Bu değeri ben işleme dahil ettiğimde 0,34 eşittir 0 artı indirgenme dediğimde indirgenmeyi çektiğimde burada 0,34 volt olarak buluyorum. Ama bu indirgenme potansiyeli. Eğer bana bunun yükseltgenmesini sorarsa pil tepkimesini terse çevirdiğimde yükseltgenme olur. O zaman çinko bakır için yükseltgenme pil potansiyel değerinin eksi 0,34 volt olarak bulmuş oluruz. İşte burada tek tek bunları hidrojene karşı koyup hesaplıyoruz. Yine söylüyorum, 25 derece Celsius ve 1 atmosfer basınçta 1 molarlık çözeltide ölçülen indirgenme potansiyellerine biz standart indirgenme potansiyelleri diyoruz. Burada başka maddelerin yani metallerin, iyonların indirgenme potansiyellerine bakarsak en düşük indirgenme potansiyeli lityuma aittir. Lityum eksi 3,04 olarak ölçülmüş. İşte potasyum ondan biraz daha yüksek. Magnezyum biraz daha yüksek. Tabi nereye kadar gidiyorum dikkat et. Burada artışım hidrojene kadar gidiyor. Hidrojende 0 değerine ulaşıyorum. Artış devam ediyor. Sonra işte kalay 4 artıdan kalay 2 artıya indirgenme. Bakırdan bakır 2 artıdan bakıra, bakır 2 artıdan 0'a indirgenme bu şekilde artıyor. Tabi burada indirgenmesi büyük olan katot olacak diyebiliriz. Çünkü indirgenmesi büyük olanın indirgenme isteği de büyük olacak. Dolayısıyla bunun tam tersi olarak düşünürsen de indirgenmesi küçük olan da yükseltgenmesi büyük olacak gibi düşünebilirsin. Çünkü bu reaksiyonları ters çevirdiğimiz zaman da yükseltgenmeleri elde ediyoruz. Bu tabloya göre de şunu söyleyebiliriz. Bazı elektrotlarda gördüğün gibi indirgenme potansiyelleri pozitifken bazılarında negatiftir. İndirgenme potansiyeli ne kadar büyükse indirgenme eğilimi de o kadar fazladır diyeceğim. Dolayısıyla bunlar o kadar katot olma eğilimine gidecekler. İndirgenme yarı tepkimesini ben ters çevirirsem az önce söylediğim şey yükseltgenmeyi elde etmiş olurum. Yükseltgen tabi işaret değişecek burada ters çevirdiğim zaman. Yani lityumun indirgenmesi eksi 3,04 iken yükseltgenmesi artı 3,04 olacak. Burada da şunu söyleyebiliriz. Yükseltgenme potansiyeli ne kadar büyükse de madde o kadar yükseltgenme eğilimi yüksek olacak. Dolayısıyla yükseltgenme eğilimi büyük olan da anot diyeceğim. Ancak şurada önemli bir uyarım var. Lütfen şuraya dikkat et. Yarı hücreyi biz bir katsayıyla çarpsak bile burada hemen entalpi konusundaki o delta H'ın değerinin artacağı gibi fikre kapılma lütfen. Burada ben katsayıyla çarpsam bile E0 değerim değişmez. Lütfen buna dikkat et. Yani burada benim 2 ile genişletmem demek buranın iki katını alacağım anlamına gelmiyor. Lütfen buraya dikkat et. Şimdi burada bir özetim var. Özetim şu: hani anot ve katodu belirlerken biz ne yapıyorduk? İşte elektron yönüne bakıyorduk, aşınma durumuna, birikme durumuna, elektrotlardaki aşınmaya, birikmeye bakıyorduk veya işte elektron yönüne bakıyorduk veya ne bileyim işte orada derişimlerdeki değişime bakıyorduk, aktifliğe, elektron verme eğilimine falan filan. Ama şimdi karşımıza bir de elektrot potansiyelleri geldi. O zaman özet cümlemiz şu. Bunun notunu alabilirsin. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot, indirgenme potansiyeli büyük olan da katottur. Neden? Yükseltgenmesi büyük olan demek ne demek? Yükseltgenme eğilimi büyük olan demek. Yani elektron verme eğilimi yüksek olan demek. Elektron verme eğilimi yüksek olan da yükseltgenmek isteyecektir. Anotta da yükseltgenme olacağı için o zaman özetimiz yine tekrar ediyorum. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot olur. İndirgenmeler bana verilmişse indirgenme potansiyeli büyük olan da katot olacaktır. Burası sonuç cümlemiz oluyor. Şimdi gördüklerimizi bir uygulayalım. Bana demiş ki yükseltgenme potansiyeli verilen maddelerin referans elektrot olarak hidrojen yerine nikel alınırsa diğerlerinin yükseltgenme potansiyeli nasıl olur? Şimdi bak, ben referans elektrodu 0 kabul etmiyor muyum? 0 kabul ediyorum. Eğer ben nikeli referans alırsam nikeli 0 yapmam için ne yapmam lazım? Bundan 0,25'i çıkartmam lazım. O zaman buldum hepsinden 0,25'i çıkartacağım ki referansımı nikel olarak alayım. O zaman demirin değeri 44'ten 25 çıkardığımda 14'ten 5 çıkarsa 9, 3'ten 2 çıkarsa 1. Buranın değeri 0,19 volt olur. Şuranın değeri bir 19, 25 daha azalacak. O zaman ben buna bir 25 ekleyeyim. 9, 59. Şurası eksi 0,59 olur. Hidrojen 0'da onu da bir 25 azaltacağım. Doğru mu? Hepsini 25 azaltıyorum. O zaman sırasıyla hidrojen eksi 0,25 olacak.
Demir artı 0,14 0,19 olacak. Bakırsa eksi 0,59 olacak. Hepsi yerlerinde, A şıkkı doğru cevap oluyor. İkinci sorumuza bakacak olursak burada çinko, demir ve kurşun metalin aktiflikleri bana verilmiş. Çinko ile demir arasında bir pil potansiyeli kurulduğunda 0,35 volt olarak ölçülmüş. Şimdi bana aktiflik vermişse bana çinko ve demirden yaptığım pilde çinko anot olur. Şöyle yapayım. Çinko anot olur, demir ise katot olur. Bunun pil potansiyel değeri artı 0,35 volt olarak verilmiş. Peki ikincisine bakarsam çinko kurşundan da aktif. O zaman burada da çinko anot, kurşun katottur. Burası da 0,63 volt olarak ölçülmüş. Bana diyor ki demirle kurşun pili yap diyor bana. Şimdi demirle kurşun piline bakacak olursam şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi burada hani çinkoya bir şeyler diyelim istersen. Çinkonun karşısına demiri koyduğumda 35'lik bir fark atmış. Çinkonun karşısına kurşunu koyduğumda 63'lük bir fark atmış. Dolayısıyla burada kurşun daha küçük bir indirgenme potansiyeline sahiptir değil mi? Çünkü aradaki fark daha büyük. O zaman demek ki kurşunun indirgenme potansiyeli daha büyük. Yani kurşun bir katot olarak davranacak. O zaman demir anot olmalı, kurşun katot. Kurşun katot olarak kalsın. Burayı benim anot yapmam için şu tepkimeyi ters çevirmem lazım. Ters çevirirsem demir çinko pilini hesaplayacağım. Burası eksi 0,35 volt olacak ters çevirirsem. Aşağıda çinko kurşun pili alırsam burası da artı 0,63 volt. Bunları ben taraf tarafa toplarsam çinkolar sadeleşir ve demir kurşun pili kalır bana. Demir kurşun piline bakarsam da 63'ten 35'i çıkardığımda 13'ten 5 çıkarsa 8, 5'ten 3 çıkarsa 2. Burası artı 0,28 volt olarak ölçülmüş olur. Doğru cevabımız B seçeneği gelecektir. Üçüncü soruya bakalım. Burada yarı tepkimelere göre iyonların indirgenme potansiyellerinin kıyaslanışı sorulmuş bana. Şimdi burada bakıyorum bu bir indirgenme. İndirgenmesi eksi 12. Buraya bakıyorum bu yükseltgenme. İndirgenme olarak almak istiyorsam bunu ters çevireceğim. O zaman artı 80 olacak. Burayı aynen bıraktık. Eksi 12. Şuraya bakalım. Burada da yine bir indirgenme var. Burası artı 1,82 indirgenmesi. Şuraya bakıyorum. Burası yükseltgenme. Bunu da ters çevirelim. İndirgenmesi eksi 0,76 olacaktır. O zaman şöyle baktığımda indirgenmesi en büyük olan gördüğün gibi kobalt oluyor. İndirgenme potansiyeli büyük olan indirgenme eğilimi de büyük olur. Dolayısıyla burası artı 1,82 olduğu için kobaltın indirgenmesi gümüşten, gümüşün indirgenmesi eksi 12 mi daha büyük, eksi 76 mı bakarsak eksi şöyle artılıktan yola çıkarsak eksi 12 bir tık daha büyüktür eksi 76'dan. O zaman kurşunun indirgenmesi çinkodan daha fazla olacak. Doğru cevabımız A seçeneği gelecektir. 4'e bakalım. X, Y, Z ve T metalleri aşağıdaki gibi verilmiş. X, Y, Z, T'nin yükseltgenme gerilimleri soruluyor. Diyor ki T metali X artı çözeltisiyle tepkime veriyorsa demek ki T X'ten aktiftir. O zaman şöyle bir şey yapabiliyorum. T X'ten aktif.
X metali Y artı ve Z artı çözeltileriyle tepkime veriyorsa o zaman X hem Y'den hem de Z'den aktiftir. Yani X büyüktür Y ve Z olacak. Z metali de Y çözeltisi tepkime vermiyorsa demek ki Z Y'den aktif değil, Y Z'den aktiftir. O zaman Y de Z'den aktifse T, X, Y, Z şeklinde bir sıralamamız çıkar. O da doğru cevabımız D seçeneği olur. Son sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki bazı metallerin standart gerilimleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z metallerin aktiflikleri yani elektron verme eğilimlerinin doğru kıyaslanması nasıldır? Burada yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktif olacak. Şimdi bakıyorum burada yükseltgenmesi artı 12 olduğu gibi kalıyor. Y indirgenmiş. Bunu yükseltgenme yaparsam eksi 0,80 olur. Oldukça düşük bir değer. Z'ye bakarsam da artı 2,5 oldukça yüksek bir değer. O zaman Z en aktiftir. Sonra X'ten sonra da Y'den. Çünkü Y'ninki negatif çıktı. O zaman sıralamamız Z, X, Y şeklinde çıkar. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Standart indirgenme potansiyelleri nasıl hesaplandı? Referans elektrot nedir? Nasıl bulundu? Nasıl diğerlerini hesapladık? Bunlardan bahsettik. Unutma, yükseltgenme ve indirgeme potansiyelleri sana hazır olarak verilecek. Ama verilenlerden de sen yeni bir potansiyel değeri, işte az önce gördük mesela demir kurşun pilinde nasıl bulunur onu da söylemiş olduk. Bu şekilde karşılaştırmalı örnekler karşına geliyor olacak. Şimdi pil potansiyeli nasıl hesaplanıyor? Yani ben toplu olarak bir pil denkleminde pil potansiyeli nasıl hesaplıyorum? O kısmı anlatacağımız bölüm var. Kısa bir bölüm. O kısımda görüşmek üzere.